Arkadaşlar selam. İncendio ve Slow Rush'ın ikinci maçıyla yine beraberiz. Çok dakik bir insan olduğum için bu sefer direkt maçın başlangıcından itibaren kayıttayım. Picklerde Florin var. Bayılıyorum bu Florin'e. Onun devamında başka da böyle garip bir değişik bir pick yok. Bütün pickler metada. Belki Akai olabilir. Akai pek tercih edilmiyor. Ben hiç görmüyorum sağda solda. Onun dışında herkes metanın kölesi olmuş. Bütün meta pickler alınmış. Mid push'unu burada alan taraf Incendio. Yani tabi Novaria ve Grock'un push gücü çok fazla. Direkt görüşünü verdi bu arada. Şu an Akai'nin burada olduğunu biliyorlar ama Slow Rush tarafı Fanny'nin nerede olduğunu bilmiyor. Burada Novaria'ya bir hasar gelecek. Grock da arkada Akai'yi darlıyor. Bak Fanny'nin görüşünü verdi. Fanny buraya gelebilir diyecektim. Mid'e yöneldi. Mid'de hasar verecek. Şimdi buraya doğru bir baktı. Akdeniz'i alacak ama. Akai'ye güzel zaman kaybı çalamadı sanırım onu. Fanny ormanında. Bu arada kesebilirim onu diyecektim. Akai zıpladı. Zıpladı ve aldı killini. Burada güzel yakaladılar. Fanny geldi içeri hasarını vuracak. Şu anda flash'ını attırdı Florin'e de ama bırakmaz onu bu arada, kesecek gibi duruyor şu anda. Çok az canlı kaldı ve onu da aldı. Ki oradan da çıkacaktır çok rahat bir şekilde. Fanny'nin erken oyunda kill alması kötü bu arada. Zaten erken oyun çok güçlü bir char. Kill aldıkça daha da domine edebilir erken oyunu. Kaplumbağanın çıkmasına, hatta çıktı kaplumbağa. Kaplumbağa fight'i izleyeceğiz şimdi. Burada avantajlı olan taraf kim diye baktığım zaman Yu Zhong alan kazanır ya burayı. Yu Zhong ve Fanny var hocam. Bence Incendio'nun kaplumbağa fight'i çok daha güçlü diyecektim ama burada çok güzel tekleyebilir Fanny'yi. Yakma falan filan. Yok, burada kaplumbağayı her türlü alacak Slow Rush tarafı. Devamında bu arada Florin bir de oradan Yu Zhong oynadı. Bu fight dikkati de çok fena taşıdı bu arada. Slow Rush tarafı yine erken oyunu domine ediyor. Yine erken oyunda öne geçmeyi başardı. Herkes aşağı doğru yöneldi. Şu anda herkes gold lane'de neredeyse. Ormancılar bufflarında. Birisi redinde, birisi mavisinde. Şu an aşağı doğru yönelilebilirler maviden sonra özellikle. Novaria da aşağı gitmiş. Grock'tan bir kafa denemesi gelir mi? Flash, flash kafa. Flash ulti. Güzel bir kafa Novaria stun'ından, Novaria ultisinden dolayı yedi orada. Akai de buraya geldi. Takımını destekleyecek derken fazla zorladı. Şu anda fazla içeride kalabilir. Ve Novaria'dan çok güzel Irithel bir W geldi. Kesti. Devamında daha bir şey gelir mi? Gelmeyecek gibi duruyor. Burada canı çok az kalan bir Akai, onu tamamlayabilirler. Yok, buradan daha da bir şey gelmeyecek gibi duruyor ama kule barikatından bayağı bir öne geçebilirler. O ne be? Oha, harbiden kesti. Güzel combo yaptı bu arada. Bir anlamadım. Pasifi gelecek bu arada, ölmeyebilir diyecektim. Çok güzel kapattı Grock onu. Devamında zıplattı, bir de ölmeyebilir. Ölmeden önce hasarını vurdu. Takımı tamamlayacak gibi duruyor diyecektim. Fanny geldi buraya. Fanny yeniden Irithel sıkıntı olabilir. Arkada çok az kalan bir Leslie'ye vurun artık Leslie'ye. Leslie düştü ve bu fight'ta aslında önde şu anda, avantajlı bir şekilde kapattı Slow Rush tarafı. Gold farkı eşit bu arada. Grock burada. Grock'un görüşü yok. Grock'un ultisi varsa eğer Burada kill hazırlayabilir Fanny'ye. Ki öyle yapacak gibi duruyor. Hop bir ulti. Ha, Fanny'nin enerjisi yok ama ultisi de yok. Ve kesemeyecek burada. Güzel düşünse de Grock. Fanny tamamlayamadı burada enerjisi olmadığından dolayı. Enerji. Fanny yeniden mavisinde. Bu arada kaplumbağa çıkmış ve Akai'ye girmiş kaplumbağaya. Burayı fight diyemeyecek Incendio tarafı. Kadita yeniden düşürmüş bu arada Novaria'yı yakalayıp düşürmüş yine. Şu anda Kadita oyunu domine ediyor. Fanny aldı mavisini. Kadita burada. Kadita dikkat. Fanny hasar vurmaya çalışıyor Floryn'e. Floryn'i tekleyebilir belki. Şu anda güzel hasar geliyor. Kadita onu korumaya çalışacak orada. Akai'yi burada çok güzel kapattı ama buradan bir şey gelmeyecek muhtemelen. Fanny arkadan kaçacak oradan. Kadita'nın skill'leri yoktu. Şu anda Gold Lane aslında avantajı var Incendio tarafının. Gold Lane'in düşmemesi lazım hiçbir şekilde. Dikkat etmesi lazım. Incendio şu anda buraya gelecek. Burada olduklarını biliyorlar. Grock görüşünü verdi oranın. Akai de orada. Şu anda Kadita zonluyor bu arada. Farm aldırmıyor bu arada. Yine çok güzel yakaladı ve kesecekler burada diyecektim. Flash'ını atıp kaçtı. Onu bırakır mı? Düşürür mü? Düşür mü? Düşmeyecek gibi duruyor şu anda. Ama skill'in bitmesini bekliyor. Bitti. Ama Akai burada ufaktan bir satış sanki. Çok az canlı kalan bir Novaria Akai'yi burada baitlemiş oldu. Bu kill'de Fanny'e gitti sanırım. Tam göremedim kime gitti. Şu anda Kadita gerçekten bayağı iyi oynuyor. Midi domine ediyor dediğim gibi. Incendio'ya oyunu dar etti. Yukarıdan bir solo kill gelir mi bu arada? Vassa. Can az kalan bir Yu Zhong kan çekecek şu anda. Hatta bu arada önü skorunu bile alabilir belki Yu Zhong. Yok, buradan kanlı bıçaklı VS'ler ama öyle neden yok. Fanny geldi. Fanny tamamlayabilir bu arada. Taşlaştır geldi. Fanny gördü burada. Fanny'nin geldiğini gördü ve taşlaştırını attı. Flash ile beraber de ikisini birden dodge'ladı burada Fredrin. Burada ama kuleyi savunmak istiyor şu anda Fredrin. Bu canla burada evet savunacak zaten. Fanny de dönmüş. Burada karşılıklı iyi oyunlar. Bu farmı da saldı ama. Kaplumbağa yeniden, kaplumbağa şu an haritaya dolaşıyor. Yeniden bir kaplumbağa fight'ında Fanny'nin mavisi var mı? Var. Evet, buraya gelebilir. Bu kaplumbağayı kolay kolay salmazlar. Zaten Grock da kendi tarafına çekmiş. Bu demek oluyor ki Incendio bu kaplumbağayı oynar. Fanny şu anda yukarıda ama Akdeniz'e oynuyor. Evet, Fanny de geldi şimdi. Bu fight'ı kazanma ihtimalleri var aslında diyecektim. Arkada Irithel bu arada Leslie'yi kesmiş. Leslie'ye atılan bir solo kill. Nasıl gösteremedim onu ya? Kadita yeniden birisini yakalamış. Yu Zhong'u yakalamış fight başında. Bu fight'ta 3 kişi kaldı Slow Rush. Pardon, Incendio 3 kişi kalmış. Pardon. Karıştı. Hatlar karıştı. Akai'den bir ulti Fanny'ye ulti attırmamak, Fanny'ye çarp attırmamak için ama Fanny yine de oradan çarpını atıp çaldı kaplumbağayı. Şu anda goldlar eşit hocam. 300 gold fark var. Ona da fark denmez. Şu anda Incendio bu arada botu kapattı. Bot kule istiyorlar sanırım. Leslie'den bir hasar gelebilir. Şu anda Leslie aslında iyi bir durumda. Tek atabilir geldiğini. Bu Incendio'dan herkes burada bu arada. 5 kişi de burada neredeyse. Yu Zhong'dan bir ulti burayı açmak adına. Irithel içeri girdi ama intihar etti diyebilir miyiz? Keser mi gider ayak yoksa? Az canı kalsa da kesemeyecek orada Leslie'yi. Ama bu kule yine de savundular bu arada. Word diyebilir miyiz buraya peki buraya?
Fanny mid'i ittirecek. Şu anda burada fight olmayacak. Yok, şu anda fight olmayacak. Bence Word bu arada ya Iritel'in yaptığı. Kuleyi salmadılar hiçbir şekilde. Fanny avını bekliyor şu anda. Irithel buraya gelir diye düşünüyor muhtemelen. Ama Irithel de midde. Evet, Irithel fight'e gidiyor şu anda. Fight yapacaklar burada. Akai'den bir ulti Grock'u kule altına atabilir mi diyecektim. Grok da ultisini atarak kaçtı oradan. Karşılıklı ultiler atıldı. Kadita burada yukarıda. Kadita yeniden birisini düşürmüş. Kadita haritayı dar ediyor şu anda Incendio'ya. Fanny içeride. Fanny hasarını vurabilir diyecektim. Akai dodge'ladı burada. Kadita'ya çok dikkat etmesi lazım Incendio tarafının. Kadita şu anda bayağı sıkıntı yaratıyor. Şimdi de mid kulesini isteyen Slow Rush tarafı ve Incendio bot kulesini alamasa da Slow Rush tarafı burada mid kulesini aldı. Oyunun en önemli kulesi. Fanny mavisini istiyor burada. Orada onu darlayacak bir Fredrinn çarpını attırdı. Devamında ölebilir belki diyecektim. Grock'un ultisine flash ile karşılık verip kurtuldu. Arkada Lord alıyorlar bu arada. Çarpını attığını biliyor Incendio'nun. Geldi, Irithel'i tek atabilir. Irithel Floryn ultisiyle beraber orada kurtuldu. Onu hayatta tutan bir Floryn var. Arkadan bu arada Yu Zhong kapatmış. Yu Zhong fight'a gidebilir. Grock'tan ulti gelebilir diyecektim. Novaria'da kaldı bu Lord. Şimdi fight yapacaklar. Çıkabilir mi Yu Zhong? Çıkacak gibi duruyor şu anda. Fanny içeride. Fanny hasar vurabilir. Fanny şu anda çok güzel gir çık yaptı. Yeniden girdi çıktı ama kesebileceği bir isim yok. Lord nasıl Novaria'da kaldı ya? Bu iki tane jungle varken yukarıdan Fredrin'i yakalamışlar bu arada. Mid kulesini salmak istemiyor şu anda Slow Rush. Yukarıdan Lord'dan sonra alınan ilk kule. İkinci kule de yolda gibi duruyor şu anda. Fanny içeride. Fanny yine hasarını vurabilir. Iritel'in canı çok az. Dar alana girdi ama Irithel hasarını vurdu. Çıkmak zorunda kaldı. Arkadan bu arada yine kapatmış Kadita. Bu sefer kesemeyecek. Ölmüş olabilir bu sefer. Grock'tan boşa giden bu ulti ama LS onu kesecek. Kadita bu sefer failledi. Şu ana kadar aslında gayet güzel oynamıştı. İşte bir hataya gitti mesela. Şu anda Incendio ikinci kulesini aldı Lord'la beraber. Üçüncü kulede, pardon. Bu kuleyle beraber dördüncü kule olacak. Lord öldü. Ama kuşatma devam ediyor gibi duruyor. Yu Zhong'dan atılan bir ulti. İçeride kalan bir Fred'in ultisini atabilir. Şu anda ultisini attı. Yu Zhong'a vurdu ama Yu Zhong ölmeyecek orada. Şu anda fight istiyor Slow Rush. Aslında avantajlılar burada. Canları az Incendio tarafının. Grok burada Red'ini aldı mı? Red'i yok, alamamış. Red LS'de kaldı. Incendio tarafı için gayet güzel. Fanny yine hasar denemesi gelecek burada. Akai ultisini attı. Burada çok güzel yakalayacaklar Fanny gibi duruyor. Fanny kaçabilir mi oradan? Halatlarıyla kaçmaya çalışsa da Kadita'nın düz vuruşunda veya yakmasında kaldı. Burada Fanny skorunu aldılar. Ama bu saniyelerde alınan kill'in çok da bir önemi yok bence. Tabi oyunu bitirebilecek kadar fazla kill almadıysanız. Yani Fanny doğacak bir 20 saniye sonra, alacak bir objektif yok, Lord yok, bir şey yok. Burada yeniden fight yapabilir. Bu arada insanı 4 kişi olmasına rağmen fight'ı isteyen taraf yine Incendio. Çok az canlı kalan bir Kadita Yu Zhong'dan içeri atıldı. Yu Zhong ama kesemeden düşecek Irithel'e burada. Irithel'e gidiyor 1-1 skorlar. Her giden skor tehlikeli. Irithel'in late game'i bayağı iyi. O yüzden late game'e gittikçe Irithel çok daha sıkıntı olmaya devam edecek. Çok az canlı kalan bir Akai ve Fanny ultisiyle beraber tamamlayacak. Burada Fredrin ona kitle kontrolü uygulasa da devamı gelmeyecek. Bu skor sıkıntı mesela. Hemen Lord öncesinde düşürdüler ve ormancıyı düşürdüler. Bu Lord'u kolay bir şekilde alırlar şimdi. Kadita yeniden arkada ama artık Novaria tecrübeli. Novaria öğrendi artık Kadita'nın oralarda pusacağını. Devamında da Fanny onu tamamlayacak gibi duruyor. Ve tamamladı. Akai yok, Novaria yok. Arkada düşen de bir Fredrin. Slow Rush tarafı 3 kişi kaldı. Bunun anlamı da Lord demek oluyor. Düşman Lord'u katletmiş, evet. Şimdi Lord yukarıki taraftan gelecek. İnsanlıyor da muhtemelen bottan oynar diye düşünüyorum. Bu Lord'un amacı inhibitörleri almak olmalı şu anda. Çünkü tek kalan kuleler inhibitörler kaldı. Bu arada lane ayarlaması kötü gibi geldi. Kötü şu anda. Lord hala yukarıda olmasına rağmen mid ve bot geldi. Bunları temizlemiş oldular aynı zamanda. Fanny içeride hasar vurabilir. Fanny yakalayacak mı yeniden Akai'yi diyecektim. Ultisinden kaçtı. Orada Akai'yi yakalamışlar asıl bu sefer. Akai'ye hasarlar geliyor şu anda. Yu Zhong'dan çok güzel bir taş atır ve Irithel'i kesecek mi orada? Irithel doğa rüzgarına bastı ve kaçtı. Karşılığında kim öldü? Aa, Fanny Irithel'i düşürmeyi denemiş ama kesememiş burada. Kuleye ve Irithel ölmüş. Şu anda kuşatma devam ediyor. Bütün inhibitörler geldi. Mid inhibitörler Lesley'in vurmasıyla beraber geldi. Tabi yakalanan bir Novaria. Ya ama yine dediğim olay mesela bu kill'i aldılar da bu kill'in Slow Rush tarafına hiçbir faydası olmayacak. Şimdi oyun için artık late game'e kaldı diyebiliriz. Baktığımız zaman kimin late game'i daha güçlü diye şöyle bir bakıyorum. Bu arada Fanny arkada. Fanny yine pusuyor. Akai gösterdi onu. Akai şöyle bir hasarını vuruyor. Ultisiyle birisini yakalamayı denedi. Yu Zhong'u şu anda yakaladı ama Yu Zhong orada ölmeyecek. Evet, Lord'u bekleyeceğiz muhtemelen. Fanny yakaladı. Fanny kaçamayabilir orada diyecektim. Kaçtı. Ufaktan bir heyecanlandırdı Fanny takımını. Her an düşebilirdi. Kimin late game'i daha güçlü diye bakıyorum. Bence kesinlikle sağ tarafın late game'i daha güçlü ya. Öyle mi? Aslında çok da bir fark yok. Eşit gibi. Bence eşit ya. Öyle bir fark yok. Bence yine fight'e daha iyi oynayan kazanabilir. Lord'un çıkmasına 10 saniye kaldı. 8, 7, 6, 5. Bakalım şimdi kim daha iyi fightlayacak? Son bir fight her şeyi belirleyecek. Burada Fanny Irithel'i denemiş ama Irithel doğa rüzgarına basıp kurtuldu orada. Hatta Fanny'ye de bayağı hasar vurmuşlar. Fanny'nin base atması veya canını doldurması lazım bir şekilde. Irithel şu anda topu ittiriyor. İnsan da burada fight diyor şu anda. Lesley'in vurduğu her hasar avantaj olacak Lord öncesinde.
Fredrin'e vurabilirdi aslında Leste ya. O kadar yaklaşmışken. Novaria'dan ulti W denemesi ve hasarını vurmuş. Pardon. Evet vurmuş. Floryn'e vurmuş Novaria. Floryn'e hasarını vurmuş. Feni yine içeride bu arada. Floryn'in flash'ını attıracaklar ve arkadan Leste bir XP lane gibi kapatmış Floryn'i. Irithel Doğal Rüzgarı ile beraber diyecektim. Doğal Rüzgarı yokmuş. Irithel tek yedi burada Leste ve Feni'den. Fight'in devamında çok güzel bir taş açtı Yu Zhong'dan. Buraya artık kazanma ihtimalleri yok Slow Rush tarafının. Güzel fightlayan taraf İncendio tarafı oldu. Devamında 1-1 düşürüyorlar. Bir diğer gelen isim Akai. Verin Leste'in pentasını. Manyağı geldi. Penta gelmeyecek ama. Evet, base'ler atılıyor. Maç da bu şekilde bitecek. Gitmeden bir kalbimi de aldım ben. Gayet güzel. İkinci maçta Incendio'nun kazanmasıyla beraber sonuca vardı. Maç böyle de arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.